Sakın Canfeza. O kapıdan kaçmayı aklından bile geçirme.
Defol git buradan. Rahat bırak artık beni.
Aa. Ama uzun zamandır ben bu anın hayaliyle yaşıyorum. Çok uğraşlar verdim. Bana haksızlık ediyorsun Canfeza.
Canfeza ne oluyor? Ne oluyor? Mahir şimdi gelecek.
Keşke. Mahir'in gelmesini senden daha fazla istiyorum. Selim Allame'yi kandırmaya çalışmak neymiş göstereceğim ona.
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Sen benim oğluma bir şey mi yapacaksın? Bir şey mi yapacak bu benim çocuğuma?
Hayır, hayır korkma. Hiçbir şey yapmayacak. Hiçbir şey yapamaz.
Buna söz veremem hanımefendi. Ama sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Paylaştığım şeyin altını da kırmızı bir kalemle çizmek istiyorum. Yerinizde olsam bu Canfeza'ya fazla güvenmezdim. Çünkü kendisi patolojik bir yalancı. Bana bir söz vermişti. Bir iddiaya girmiştik. Ve bu iddiayı ben kazandım. Bunun sonucunda da benimle gelecekti ve gidecektik. Ama o ne yaptı? Kaçtı. Bana kazık atabileceğini mi zannettin Canfeza? Buradan çıkmanın iki yolu var. Birincisi kapı. Güzellikle koluma girersin. Buradan çıkıp gideriz. Kimseye de zarar gelmez. İkincisi ise balkon. Ama yerinde olsam balkonu seçmezdim. Çünkü çok yüksek, yaşama riskin düşük. Şimdi güzellikle mi geliyorsun? Yoksa seni zorla mı götüreyim?